Bugün Zod, ben ve eamr çay içerken psikopat takipçimin kardeşleri ve ailesi bizi tuzağa düşürüyor. Biz bunlardan kaçmaya çalışırken bir anda babası geliyor ve ortalık karışıyor. Bakalım buradan nasıl kurtulacağız? Bu arada kanalımızı izleyenlerin yüzde sekseni abone olmayı unutmuş. Abone olmak zaten ücretsiz. Desteklerseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Oğlum hayır. YouTube kanalım patladı. Acilen bizimkileri aramam lazım. Alo Zod, eamr.
Alo.
Alo, ne oldu?
O, oğlum benim kanalım patladı beyler, kanalım. Acilen kafeye gelin.
Ne oldu oğlum kanalına?
Nasıl patladı?
Kafeye gelin.
Geldim.
Ha bizimkiler de geçmiş, tamam. Beyler durun. Oğlum ne yapayım, kanalım çalındı
Ne oldu?
Dur şurada bir drift atayım.
diyeyim.
Dur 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 dur.
Oğlum kanalım çalındı.
Oğlum dur lan, dur lan, ben de bir drift atayım lan.
Ya oğlum vallahi sizde hiçbir şey yapılmaz, yemin ederim ya. Beyler az gelin bak, az anlatmam lazım.
Ya ne oldu ne oldu?
Gelin şuraya bir oturun.
Ne oldu ne oldu harbi?
Şimdi beyler az anlatayım size.
Yumurta var, dur şu yumurtayı bir yiyeyim.
Zod daha bir Zod.
<laughs>
<laughs> İyi misin?
İyi değilim evlat.
Kanalın izlemeler battı eamr.
Nasıl?
Bana öyle bakma. Çok az izleniyor kanal. Az dur bunu.
Benimki de aynı. Benimki de aynı. Ne yapacağız?
İçeride konuşmamız lazım eamr, gel. Bir plan yapmamız lazım.
Tamam dur geliyorum.
Şimdi öncelikle az eamr bir plan yapmamız lazım. Zod senle de. Zod'a kanal
Ya
Ne plan oğlum?
açabiliriz.
ne yapacağız? Bana kanal açacağız.
Zoda kanal mı açacağız?
Gayet mantıklı. Az dur çay söyleyeyim ya. Bir çay alabilir miyim? Sanki siz...
Anime kızları çalışıyor lan.
Bunlar kim lan?
Kanka bunlar bir bana tanıdık geldi ama.
Ne, me merhabalar hanımefendiler. Merhabalar.
Kanka dur çok.
E, limonatanız var mıydı önce?
Kanka bu psikopat takipçiye benziyor.
Ya pardon, bir saniye karamel macchiato alabilir miyim lütfen?
Şşş, doğru konuş kadınla. Ne psikopatı?
Lan oğlum kanka.
Lan doğru konuş kadınla be.
Ne psikopatı var?
Lan pis.
Hanımefendi siz bu Denyo'nun kusuruna... Allah'ım.
Kanka!
<laughs> Kanka.
Kanka! Kanka!
Kanka düştü.
Lan sıkıyor adam.
Kanka.
<laughs> Kanka kaçın.
Motorum nerede?
Oğlum ben dedim.
Motorum nerede? Uhu.
Ben dedim size.
Lan ölüyorum.
Ya bu hanımefendiler güzeldi ya. Niye sıktılar ki bize? Burak çıkmaz sokak Burak. İn
Kanka nasıl
Lan nasıl çıkmaz sokak?
in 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 in.
çıkmaz sokak?
Çıkmaz sokak kanka.
Lan oğlum lan. Ne
Lan!
Aa uçağım kanka.
oluyor? Kanka. Lan vurmayın.
Dur suya doğru gidin.
Kanka neredeyiz? Oğlum eamr.
Kanka kanka.
Aa.
eamr sen ne yapıyorsun eamr?
Beni sizin yanınıza hapsetmeyi unutmuş. Ben buradayım.
eamr bizi çıkar şuradan eamr.
Oğlum çıkmamız lazım. Çıkart eamr bize.
Çıkaramıyorum. Salamlarım dökülüyor dur.
Ya ne yapıyor oğlum bu?
Ya kanka ne yapıyorsun? Adam kanka bir şey koktu ya.
Hmm.
Valla.
Ah arkanızda su şeyi var. Su kovası var.
Nerede oğlum? Alsana.
Hemen şurada.
Şu herhalde dur.
Tamam dur, <laughs> dur bekle kanka yukarıda kaldı dur.
Şunu.
Al bir
Aa, ne
Oğlum niye bize atıyorsun?
şekil çık.
Koysana üstümüze.
yapacağız bununla?
Bir şekil yap yahu.
Kanka böyle çık çık nasıl çık çık.
Allah Allah.
Yüzsene zor.
Böyle çıkamıyoruz.
Yüzden yüz artık.
Yüzdüm kardeş, tamam.
<laughs> Tiplere bak.
Allah Allah.
Şimdi bir dakika buradan çıkmamız lazım beyler. Yine bu sefer psikopat takipçinin rahatsız muhtemelen kardeşi veya annesi bilmeyeyim artık.
Evet.
Biz uğraşıyor daha bezdim artık ya. Yemin ederim bezdim ya.
Evet.
Oo burada şey var kanka, buradan aşağı inecek belli oldu da.
Bir şeyler bakın bir şeyler.
Aa kanka kanka bir şey buldum.
Ha? Ne ne buldun?
Şifresi var. Bir.
Aa.
Değilmiş.
Kanka şey yapalım. Ee, suyu al, suyu.
Kanka.
Suyu kullanırız.
Aa dur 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 bak burada motorda iki yüz elli altı yazıyor. Acaba şifre iki yüz elli altı mı Burak?
iki yüz elli altı deneyeyim.
Bak.
iki yüz elli altı. Girmedi. eamr bir yanlışlık var.
Hadi be.
Az bir dakika lan. Etraftaki taşlara bakın. Bir, iki.
Kanka, kanka suyla bir şey yapmamız yok kanka, suyla bir şey yapmamız
Farklı taşlara bak. Ne yapacak?
bir, iki,
lazım.
La suyla ne yapacak?
üç, dört.
Ne bileyim.
Oğlum suyla şifreyi mi açayım? Ne, ne isteyeyim ben?
Kanka dört. Bekle dur ben deneyeceğim bunu. dört.
Lan yoksa bir dakika taşlar değil de şurada mı? eamr beş yaz.
Aa beş beş beşmiş. Tamam kanka.
Aa tamam tamam. Aldım.
Şuradan tıklasana ya. Dur aldın mı?
Şalter verdi.
Oo şalter mi?
Kanka gelin.
Aa kapıyı aç.
Beyler aç kapıyı.
Dal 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 atla.
Gardiyan.
Let's go, let's go, let's go, kaç kaç kaç.
Move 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 move. Let's go let's go let's go.
<laughs> Konuşamıyorum. İyi misin oğlum? Sakin ol.
Aa bu ne diyor oğlum?
İyiyim iyiyim.
Su kovası karşında tavşan ayağı. Beyler bekleyin. Az şunu bir alalım. Muhtemelen lazım olacak. Tavşan ayağı nerede?
Sanırım şu sandığın içinde.
Lan bu ne?
Şey.
Aa burada bir şey var.
Aa geldi. Tavşan ayağı geldi.
Nereden geldi lan? Aa gelmiş. Tamam tavşan ayağı.
Aa tavşanın ayağı.
Five minutes later.
Kanka burada iksir şeyler var.
Aa beyler. Kanka iksir yapacağız.
Tamam.
Burak onları doldur şeye. İlk önce suya dolduracaksın.
Kanka.
Aa Burak yukarıda bir tane şey var, kutu var, görüyor musun bak meşalenin üstünde. Herhalde yükselme iksiri gibi bir şey yapacağız.
Bir dakika dur.
Oraya yükselip onu açacağız.
Zod al, tavşan ayağını da al. Tam bize zıplama falan öyle bir şey lazım muhtemelen.
Men.
Şimdi ondan sonra bekle.
Aynen.
Kanka burada bir şey. Aa oğlum gidiyor ya aşağı.
Oğlum yol varmış ya burada.
Bir etrafta bir de burada bir şeyler yapılayım ya.
Ana.
Kanka burada bir şey yapılmıyor muhtemelen. İnşallah yapılmıyordur. Yapıldıysa bilmiyorum.
Çıkışı açmak için huniye ve bir adet zıplama iksiri ve kızıltaş atılmalı.
Bu niye? Bir adet zıplama iksiri ve kızıltaş.
Evet ben <laughs> okuyamadım. Yazı çok zor okunuyor.
Sen ne yaptın kanka?
Gözüm görmüyor, gözüm görmüyor, gözlerim bozulmuş.
Bu ne oğlum böyle?
Çıkabilir mi burada? Şimdi de burada bir şey yapabilir miyim?
Ve iksirler hazır beyler. İksirler hazır.
Oo ver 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 ver.
Kanka tamam.
Alın alın alın.
Ver ver ver.
Oo güzel güzel.
Kanka bekle, yukarıda şey vardı. İlk önce beyler ben benimkini kullanıp şu yukarıdaki şeyi açacağım.
Tamam.
E tamam ama şifresi ne?
Ama şifreyi bilmeyik. Neyse deneyecek artık. Bir.
Açıldı.
Kanka bu bir alakasız mantığı yok.
Ne?
Şimdi bu şalteri muhtemelen. Kanka bir dakika. Burası açılmıyor zaten.
Oy.
Zınk. Aa oğlum bana direkt şey verdin.
Ne? Redstone mu?
Oğlum bir şeyler oluyor Burak baksana.
La bir şeyler oluyor ya. Etrafı. Aa kanka bunu nasıl görmediniz?
Ana sandık var lan.
Kazma var bekle. Bununla bir şey yapmamız gerekiyor muhtemelen.
Bilmiyorum.
Kanka az dur.
Aa kanka motoru mu kıracaksın acaba içerideki şeyi?
Kanka muhtemelen. Dur benim de aklıma.
Kanka suyu, kanka suyum vardı. Suyu koyup çıksana yukarı.
Suyu verdik.
Suyu verdi. Ama ben geri aldım.
Aa.
Al attım.
Ben professionalım hayatım. Cenk tamam bunu kırdım. Bunu aldım, bir işe yaramıyor herhalde ama.
Gidelim.
Kanka gidelim.
Bir şeyin kapanmış olması lazım.
Aşağı gidelim aşağı.
Kanka dur aşağı aşağı bir dakika. Onu nereye bırakacaktık?
Bilmiyorum ki Hunilere diyor.
Kanka huni açık. Huni nerede?
Aa tamam tamam bu odaya ben bakmıştım. Bu oda rüzgar üflüyordu. İçeri giremiyorduk. Bak buradan. Onun motoru.
Aa.
Aa.
Tamam bu Huni, Huni burada bak.
Kanka tamam atmayalım ya. Atalım belki bir şey olur.
At gitsin ya, at gitsin.
At at. Kanka nasıl çıkacak lan? Kaldık oğlum.
Bilmiyorum da bu çok iyiymiş baksana.
Kanka bilmiyorum ki ya.
Oğlum,
Ah!
Lan ne oluyor?
oğlum ne oldu?
Ah kafama bir şey yaptı. Ah!
O ne lan?
Kanka ne oldu? Lan oğlum kapı açıldı.
Aa kapı açıldı.
Ana!
Kanka kapı açıldı.
Çık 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 çık.
Çık.
Kanka dur dur girmeyin beyler.
Aa tuzak var Burak burada. Aşağı atlayacağız. Dur hayır.
Bak bakayım ne varmış orada.
Beyler ya öyle yapacağız ya öyle ya böyle.
<laughs> Ben gittim. Bye.
Ben de gideyim, yapacak bir şey yok.
Bay bay.
Hadi bakayım.
Aa neredeysen? Bir dakika.
Oo, çok garip.
Kanka sakin olun.
Be, be görüşürüz.
Oğlum bir dakika. <laughs> Ben
Burak görüşürüz. Bip.
Aa bu ne?
görüşürüz. Kanka bir dakika.
Aa labirent yapacağız.
Ama neye göre kanka?
Aa.
Bekle ben bir ineceğim. Bekle bir.
Görünmez.
Eamr pembeler doğru beyler, bekleyin.
Aa pembelerden gideceğiz.
Kanka en soldan geçeceğiz.
Evet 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 evet. Burak ben gidiyorum.
Kanka en soldan geçecek de bir dakika ben.
Aa motor çıktı.
Eamr motoru al gel. Motoru bağırtma.
Alıp geldim.
Motoru bağırtma.
Motoru var belki ya.
E
Oğlum ne taraftan gidiyor?
Tamam buradan geleceğiz.
şimdi ne yapacağız?
Buradan en soldan en soldan.
Kanka dur gelik.
Nasıl oğlum?
Gelik e oradan oradan. Zod.
Oradan geliş yok. Oradan geliş yok.
Labirent en soldan istiyor Zod bizi.
Five minutes later.
Hadi devam devam devam.
Kanka dur.
Ne, ne var şimdi?
Kanka dur.
Bekle.
Bekle.
Hiçbir fikrim yok.
Aşağı inelim.
Burada ne var? Şimdi.
Burak şu motoru sen al. Zaten senin peşinde bu karı, o yüzden sen şey yap.
Aynen ya.
Kanka bir
Hiç uğraşamam.
Ya senin yanında biz de gidiyoruz sürekli ya.
saniye lan. Oğlum şuraya biri redstone koydu lan.
Kanka yerde redstone'lar var. Bunları mı toplayacağız? Şuraya koyacağız herhalde.
Oğlum bu kendiliğinden mi? Bu niye böyle bir şey oldu?
Hiçbir fikrim yok.
Oğlum bildiğin kızıl taş gördüm. Yemin ederim böyle tık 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 diye böyle makine gibi.
Aa herhalde kanka bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor.
Aa şey yapacağız. Aynısı, aynısını yapacağız buraya.
Kanka tamam.
Evet evet evet.
Kanka al al.
Al
Aldım. Şöyle
Artık.
kızıltaşları al.
koyuyorum Burak ben.
Kanka koy. Ben de koyayım.
Şurada bir tane daha var. Al.
Koyun beyler. Son hamlemizi yapalım.
Tamam bir tane daha var, bir tane daha var. Koydum. Ama motor
Aha.
Ne oluyor?
koyman lazım herhalde buraya.
Çalışıyor lan.
Motor, Eamr motoru aldın. Bende de var.
Attım sana ben.
Aa dur bende.
Tamam ben sana attım.
Böyle motor çalıştır.
Motor kurbağa. Aha bir şeyler oluyor.
Ne oluyor lan?
Yaşıyor. Yaşıyor man.
Kanka ne oluyor lan?
Oo, Burak şifreyi çözdük. Çok zordu.
Şifre ezber.
Hepimiz.
<laughs> Aynıyız. Ne oluyor lan?
Oha blok yaptı. O blok yaptı Burak.
<laughs> Burada oğlum şaka mı bu? Lan
Oha çok
Kanka gitti lan.
blok gitti.
iyi. Aa kapı açıldı.
Oğlum ne oldu?
Aa itikliyor.
Kanka itikli bizi, bir dakika sakin olun.
Kanka shift'le gidin. Shift'le.
Ah, rüzgarı delip geliyorum.
Beyler eğilerek.
Tost yağmur geliyor.
Tost Eamr bir bak bakayım ben şöyle bir.
Rüzgarı delip geliyor.
Yandan bir poz ver, hemen bir fotonu çekeyim senin.
Çek çek.
Allah be sakın shift'ten.
Rüzgar men.
Rüzgar.
Çektim.
Aa!
Eamr. <laughs> Tamam.
Bırak bana baksana.
Dur kanka yanlışlıkla ayağım kaydı.
Kanka bir dakika buradan. Kanka şuradan geçiyor. Tam gayet.
Oradan mı gideceğiz?
Evet evet.
Bıraktım o zaman kendim. Olmadı.
Ben de bırakamadım. Oğlum dur sen.
Aa böyle.
<laughs>
Yağmur gitti.
Nasıl yaptın?
Oğlum. Kanka Zod aynaya gittim ben. Zod sen de geldin.
Allah.
Zod çık.
Allah.
Önümden çık.
One hour later.
Heh heh Burak aynen.
Oy!
Biraz farklı yollarla yaptın ama olsun.
Hareket kesti mi?
Men.
Kızıltaşı buraya at diyor.
Kanka bekle.
Burak.
Kıztaş. Eamr at onu. At.
Atıyorum.
Oo, kreatif motor.
Ne oluyor men?
Kanka motor. Motor geldi bana da ne alaka? Ne iş?
Yalnız bütün bu motorlar da sana geliyor ha. Yoksa sen motor kurbağa mısın?
E, motor gibi adam ya harbiden.
<laughs> Vallahi ayıp.
Motor gibisin be.
Oğlum psikopat takipçinin kardeşleri muhtemelen hani bana göre ayarlıyorlardır. Ondan ta tahmin edeyim.
Huh, burada bir parkur var kanka.
Parkur mu? Dürürürü.
Kanka bir yapın bakayım.
Dürürürü.
Allah kafamı çarptım bir yere.
Zod sakin ol man.
Dürürürü.
Oğlum zıplama.
Aynen parkur kurbağası man. Zınk. Aa kanka bir dakika.
Burada şey var. Sandık var burada. Yani burada <laughs> zıplama iksiri var.
Gel gruba.
Eamr git şuradan.
Evet.
Lan aşağı düştüm. Beyler.
Ben ben açarım ben açarım Burak.
Eamr dur dur bekle yandayım.
Zıplama iksirim var bro.
Eamr dur lan.
Ben bu görevi size veriyorum.
Oy aldım. Professional hareketlerle. Yine yaptım bu hareketi.
Ne aldın lan, ne aldın?
Bunu herkes yapardı be.
Kanka şey çevirme aleti.
Kol, çevirme aleti. Nereye koy? Buraya mı koyacağız çevirme aletini?
Kanka bunları.
Büyük ihtimal buraya koyacağız ha.
Kanka durun. Durun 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 çözdüm.
Evet çözememişsin.
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir dakika dur. Kanka bundan bunlara bağlayacak.
Ney?
Anlamadın mı?
Hayır.
Hayır hayır alakası yok. Şu kolu şuraya takacaksın kanka.
Bence arkaya koyacağım.
Bunu itikleyeceksin.
Kanka dur. Beyler ittireyim. Oğlum alt taraf kırıldı.
Gidiyor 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 Burak gidiyor.
Aa gidiyor lan.
Kanka
Kanka nereye?
Aa kırıyor.
ooo deliyor duvarı deliyor. De duvarı
Kanka dur.
Oğlum duvarı deldi.
deliyor. Tamam tamam geri çek geri çek.
Deldi mi?
Deldi deldi.
Daha geri çekemeyim. Kanka aç oraya. Aynen öyle duvara hasarı verdik zaten.
Açtım beyler.
Burayı nasıl buldunuz? Daireye gitmenize izin veremem. Hazırlanın bu sonunuz olacak. Oğlum ya kanka valla rahatsızdan çıkıp rahatsız şey yapayım. Ne yapayım lan?
He ya.
Harbiden ya bro. Lan ne oluyor?
Kanka dur.
Alo.
Kanka hasar. Kanka.
Lan
Aa çok hızlı.
Kanka.
lan.
Burak çok hızlı.
Kanka gelin. Kanka çok hızlı.
Kaçıyor.
Koş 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 koş.
Beyler beyler.
Sakın arkaya değmeyin. Sakın arkaya değmeyin.
Kanka arkaya.
Aa, beyler ölüyorum.
Durun duvara tutunacağım.
Beyler
Eamr,
Tamam duvara tutun.
beyler.
Eamr çok mantıklı.
Aa!
Ben de yapıştım.
Ah Zod gitti.
Zod.
Kanka bir bu duvara bir bu duvara. Bir bu duvara. Ah! Dediğim gibi yap. Bir, bir duvara bir diğer duvara.
Uy elmaslar var. Beleş elmas.
Elmaslar mı var?
Oğlum bir sürü şey var lan. Az dur. Bir dakika.
Beyler geri geldim. Beyler ne oldu burada?
Tipe bak. Oo!
Oğlum ne oluyor lan?
Kanka bir şeyler diyor.
Lan
Topla
Lan oğlum ne
ne oluyor
bunları.
yaptı?
yağıyor.
Kanka. Oğlum psikopat kardeş burada. Kanka bak.
Oo şunlara bak. Al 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 al.
Lan oğlum dur öleceğiz alacağız diye.
Oğlum bir dakika bunun bir amacı olmaz. Kanka. Kanka gaza gelmeyin. Sizi kandırmaya çalışayım. Kanka vallahi kan.
Kandırsın bir sürü altınım ve elmasım oldu. <laughs>
Lan Eamr öldükten sonra bir anlamı kalmıyor malın mümkün.
Evet. Ölsem bile zengin öleceğim evlat.
Ya oğlum kanka bir yer var lan. Kanka buraya gelin. Lan oğlum bir dakika burada yer var.
Dur geliyorum Burak. Girdim.
Çık bırak.
Oğlum bir dakika burası. Kanka burada bir şey yok.
Oğlum öbür tarafta yol açıldı.
Oğlum öbür taraf nasıl lan? Oğlum öbür tarafta yol açılmış.
Ah! Burak.
Burak suyu niye koydun?
Kanka suya lan oğlum suya.
Burak suyu niye koydun?
<laughs> Kanka suya.
Kanka yanlışlıkla koydum dur lan.
Kanka suyu niye Koydun?
Durun. Suyu geri almam lazım. Su çok önemli.
Biz geçtik.
Ah.
Eamr kaçmamız lazım.
Sonunda men.
Çabuk ol lan az.
Geliyorum.
Eamr suyu.
Acıkmaya başladım ama kanka.
Tost makinesi seni ya. Eamr haydi artık.
Dur geçemiyorum. Ha tamam.
Kanka burası.
E, bu tarafa doğru da gidiyor bu. Şunu attım.
Kanka burası sakin. Burada bir şey yok herhalde.
Alın beyler. Biftek
Kanka şunlara
Oo.
gönderiyorum size.
atayım şöyle. Ben istemeyeyim mal mülk. Sizin olsun. Kanka bu sandıkta.
Oğlum.
Oo beyler sandıklarda set var.
Sandıklar varmış da burada.
Alın alın.
Beyler kapı kap.
Oo.
Oğlum biri benim ayakkabıya çöktü bak.
Bu ne lan?
Al al.
Diving, diving helmet diyor. Diving, diving.
Tamam giydim setimi.
Neymiş bu? Woo! Havalı oldum baksana Burak.
Yo, arka kapımız kapanmış.
Bu ne? Aa bende de var.
Ya kapı kapanmış arkada.
Tamam.
Tamam hazırız. Kaçalım beyler. Zamanı geldi.
Hadi kaçalım. Neredeler lan?
Mızra. Oğlum bu ne?
Allah bu ne?
Lan bu
Kanka
Lan oğlum?
ne?
bu ne?
Psikopat baba. Kızın.
Hayırdır lan sen?
Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Oğlum saldırıyor ya. Oğlum hayırdır lan sen. Hayırdır lan, vur vur.
Lan sen benim agalarıma mı vuruyorsun lan? Allah bayağı vuruyor, bayağı vuruyor, bayağı vuruyor.
İndir lan indir indir. Araya al, hayırdır oğlum.
Agalarım agalarım.
Işıklar bozuldu.
Lan ne?
Kanka bir dakika. Beyler.
Kanka dur, ışığı buradan tamir edeceğim galiba. Bekle.
Kanka ışığı tamir et.
Tamam et.
Tamir etti tamam.
Tamir ediliyor.
Tamam tamir et. Saldır Eamr. Eamr saldır çocuğa vur.
Ve, ve hacker, hack
Saldırıyorum. Dur, dur, dur.
Ve ettim, tamir ettim ışığı.
Oğlum hayırdır lan. Tamir edildi tamam. Zod adamsın.
Güzel, güzel, güzel.
Havalandırma bozuldu.
Havalandırma bozuldu. Oğlum bir dakika.
<gasps> Oğlum sen, ben nefes alamıyorum.
Abinin gözlükler ne güzel lan.
Bir tek burada alabiliyorum nefes.
Oğlum Zod. Zod gelme.
Zod kaskımı al.
Zod gelme.
Al attım.
Kaskımı geri ver.
Geliyor sana.
Lan hayır niye?
Kaskımı geri ver. Oğlum Eamr oksijensizlikten gidecek.
<laughs> Kanka bir şey yapın, bir şey yapın.
Kanka havalandırmayı düzeltmemiz lazım.
Kanka havalandırmayı düzeltin biraz.
Bir daha P C. Kanka dur, bir daha düzeltiyorum.
Zod ayarla. Tamir etti.
Tamir ediyorum.
Kanka indirin. İndirin. Siz yapın ben indireyim bunu.
Oğlum tek kapak.
Ben indireyim. Sıkıntı yok. Hayırdır lan? Zemin bozuldu.
Zemin bozuldu.
Bana geldi be.
Kanka bir dakika. Oğlum benim ayakkabı yok.
Yeter be.
Lan oğlum hareket edemeyim.
Aa, Burak hareket edemiyor.
Burak oradayken hazır, tahmin et
Oğlum gidemeyim ya.
Ben...
şunu.
Kanka gidemeyim. Bir dakika şöyle yapsın.
Burak seni iteceğim. Burak seni iteceğim.
Ih, tamam kanka ben de.
One hour later.
Az kaldı, nereden biliyorsun?
Kanka bu niye edilmedi bir türlü? Edil artık be oğlum.
Hissettim. Allah mızrağı attık.
Edildi. Kanka tamam tamir edildi. Kanka indir şunu gel gel gel.
Oğlum bu çok vuruyor ya.
Sen şekilsin ya gel gel bir sıkıntın var. Gaz sıkışması var. Zod dikkat et.
Gaz sıkıcı.
Kimin kafası?
<gasps> Yok lan.
Allah'ım iyi. Benim benim yok, benim yok.
Eamr dikkat et.
Emre yok.
İndirdik.
Tamam aldım bunu.
Kaçın bir dakika. Oğlum nereye kaçık?
Kanka dur dur dur. Burak Emre ölecek. Kurtarmamız lazım şeyden.
Zod hadi ayarlat orayı.
Kanka ne, ne yapacağım?
<coughs>
Oğlum adam bunalıma girdi Zod.
Kaskı dön, kaskı dön.
Kaskı.
Azıcık nefes alayım.
Kanka burada iyi lan. Oğlum buraya çıksana, burası iyiymiş Eamr. Orada hava alın. Burayı iyi bak.
Lan ne? Ha harbi lan.
Ha burayı iyiymiş kanka.
Ter kokmuşsun.
Oğlum beni koklama pis herif.
Kanka hangisi bunların?
<laughs> Beni niye kokluyorsun?
Ter kokmuşsun.
<laughs> O tamir ediliyor şu an. Edildi. Tamam. Tamam şu an iyiyiz.
Tamamdır beyler.
Arkamız kapanmış. Sağınız solunuz.
Five minutes later.
Kanka tamam çıkışı buldum. Ama biraz tehlikeli, ben gideyim önden.
Hadi gel gel.
Dur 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 dur.
Ben gittim.
Atla!
Kanka su var mı aşağıda? Bilmiyoruz ki, atladık buraya.
Yok! Oh be sonunda artık çok daha düzgün bir dünyada kalabilirim bu şekilde. Ne oluyor? Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba merhaba. Her şeyi alıp geldik.
Hoş geldiniz. Bırakın şeyleri bırakın. Ara arabalarınızı bırakın. Taşlarınızı.
Bıraktık.
Ankara'dan.
Ayakkabı terlik aldım sana Ankara'dan. Terlik getirdim al.
Al ben de mercimek aldım.
Ankara'dan misafirlerim teşrif etmişler. <laughs> Konuşamadım lan.
<laughs> Gerizekalı.
Eee.